Merhaba arkadaşlar. Yalan söylediğinizde burnunuz uzasaydı ne yapardınız? Bu masalda Pinokyo'nun burnu uzuyor. Bakalım ne yapacak? Haydi masal başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski bir zamanda küçük bir kasabada Gebetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış Gebetto. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek bir şey varmış. O da çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütük bulmuş. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş, başlamış yontmaya. Gebetto kütüğü yonttukça kütükten ah ah diye sesler geliyormuş. Gebetto usta, nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Herhalde bana öyle geldi diye geçirmiş içinden. Derken kuklanın önce kafası, sonra vücudu, en sonunda da kollarıyla bacakları şekillenmeye başlamış. Gebetto usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş, ortalığı temizlemeye başlamış. Bu sırada merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ama ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Gebetto Usta'nın şaşkınlıktan ağzı bir karış açılmış. Aman Allah'ım, bu kukla canlı, tam da benim istediğim gibi bir çocuk demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Gebetto Usta kukla çocuğu kucağına alıp "Sen gerçek bir çocuk gibisin. Senin adın Pinokyo olsun" demiş. Artık Gebetto Usta'nın hiç canı sıkılmıyormuş. Günlerini Pinokyo'yla ilgilenerek geçiriyormuş.
Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne de kalemi. Gebetto Usta'da da hiç para olmadığından paltosunu satıp aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. "Al oğlum, bu parayla kendine defter kalem al. Güzelce okuluna git" demiş. Pinokyo parayı avcuna almış, yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman, renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo da çadırın içinde ne olduğunu merak ediyormuş. Bu yüzden kalabalığın arasından geçmiş ve çadıra girmek istemiş. Ancak palyaço Pinokyo'ya parasız içeri giremeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Gebetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı palyaçoya uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasına kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. "Hey, bunlar da benim gibi tahtadan" diyerek sahneye, kuklaların arasına girmiş. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya çok kızmış. "Çekil oradan, sahneyi görmemizi engelliyorsun" diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklaların bağlı olduğu ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. "Vay canına, böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak" diye düşünmüş. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Gebetto Usta'nın sözünü dinleyip okula gitseydi bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına gitmiş.
Babanın sözünden çıkmamalıydın ama pişman olduğunu da görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğin para. Onu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git, diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'yu gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi, "Bu kukla ne kadar da neşeli, şunun bir yanına gidelim," diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. "Hayrola Pinokyo, böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Pinokyo, "Kendime defter kalem alıp okula gideceğim," demiş. Kurnaz tilki, "Defter kalem alacak paran var mı?" diye sormuş. Pinokyo babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almışlar ondan. Pinokyo paralarını yeniden kaybettiği için çok üzgünmüş. Peri yeniden Pinokyo'nun yanına gelmiş. "Defter kalem aldın mı Pinokyo?" diye sormuş. Oysa Peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş. "Sakın yalan söyleme, yoksa seni cezalandırırım," diye uyarmış. Pinokyo uyarıya aldırmadan yalan söylemiş. "Defter kalem aldım, onları okula bıraktım," deyince yalan söylediğinden burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar da uyduruyor, burnu da uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş, bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Pinokyo'yu uyararak, "Bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git," diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış.
Tenha bir yerden geçerken birinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. O anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş. "Gel bakayım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim," diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun çok hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğer Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Bu sıralarda Gebetto Usta da eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Paltosunu da Pinokyo'yu okula göndermek için sattığından hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş Gebetto. Balıkçılar da sirk sahibinin Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Gebetto Usta balıkçılardan birine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Gebetto Usta'yı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen bir balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalara kayık daha fazla dayanamamış, birdenbire devrilmiş. Balıkçıyla Gebetto Usta kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Gebetto Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo'yu yutan balık Gebetto Usta'yı da yutmuş. Gebetto Usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş.
Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş Gebetto Usta. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Gebetto Usta oğlunu bulduğu için çok sevinmiş. Pinokyo'ya, "Pinokyo, oğlum ben baban Gebetto. Hayatta olduğuna çok sevindim. Seni o kadar çok merak ettim ki." Babasının sesini işiten Pinokyo, gözyaşları içerisinde boynuna sarılmış. "Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet, bir daha sözünden hiç çıkmayacağım," diyerek gözyaşı dökmüş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Gebetto ustayla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo, babasının elinden tuttuğu gibi evin yolunu tutmuş. Pinokyo o günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okuluna gitmiş, okul çıkışıysa babasının yanına koşarak ona işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil, etten kemikten normal bir çocuk olması için büyü yapmış. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünü fark etmiş. Artık tahtadan değil, etten kemikten bir çocukmuş o. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Gebetto Usta karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş. "En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu," diyerek sevinç gözyaşları içerisinde oğluna sarılmış. O günden sonra baba oğul ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar ve masal da burada son bulmuş. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.